Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün Başak Burcu için açılım yapacağız. Sevgili Başaklar, yükseleni Güneş Burcu ve Ay Burcu Başak olan arkadaşım. Sen ve aklındaki kişi açılımı olacak. Kolektif enerjiye niyet aldığım bir açılım. Arkadaşlar lütfen size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Ve aynı zamanda zamansız zamana bir açılım. Ee, bu arada arkadaşlarım bazı yorumlara cevap vermek istiyorum. Şimdi tek tek vermiyorum bazılarına. Negatif yorum yapanlara açıkçası. Şimdi birileri demiş ki kartları ekranda karıştır biz de görelim. Arkadaşım masa boşken ekranda karıştırıyorum. Masa dolduğu zaman kenarda karıştırıyorum. Benim kartı, yani şurada şöyle duran kartı elime alıp da iki dakikada seçip seni kandıracak kartlar çıkarmamın bir anlamı yok. Beceremem de zaten. Yani şurada e, rahatsızım. O şekilde bile açılım yapmaya çalışıyorum ama bazıları, hani her insan kendi kalbinin ekmeğini yer ya, kalbindeki gibi görüyor, içindeki gibi görüyor. Herhalde öyle düşünüyorlar özellikle seçtiğim, ama öyle bir durum yok. Hatta ve hatta çıkan olumsuz kartları bile e, kusura bakmayın arkadaşlar, doğruyu söylemem gerekiyor diyerek söylüyorum ben. Ama dediğim gibi masa boşken karıştırıyorum. Boş olmadığı zaman kendime çeviremiyorum. Çünkü ben kendimi göstermiyorum videolarda, biliyorsunuz. Ee, o yüzden idare edin artık arkadaşlarım. Ve aynı zamanda kişisel danışmanlık çok soruyorlar. Kişisel danışmanlık vermiyorum arkadaşlar. Sadece Instagram Duru Fal üzerinden o kanalımızdan bizi takip edebilirsiniz. Ee, oradan yapacağımız e, açılımların hikayelerde paylaşımını yapıyorum bir gün öncesinde. Ve aynı zamanda süper teşekkür butonumuz aktif. Ee, sokak hayvanlarına yaptığım yardımların arasına ekliyoruz. Onu da e, yardım etmek isterseniz sizler de bunu Instagram Duru Fal kanalımdan görebilirsiniz. Evet, hadi bakalım sevgili Başaklar. Bu arada arkadaşlar yorumlara ve açıklamalara linkini bıraktığım Duru Yağmur ile Enerjini Yenile kanalımız gerçekten çok şifalı, çok güzel enerji çalışmaları ve dua tertipleri paylaşıyorum. O kanalımıza da bekliyorum. O kanalımıza ve bu kanalımıza abone olan herkes niyetime dahildir. Şimdi bu açılımı standart sabit izleyicilerim biliyorlar zaten, güzel gönül dostlarım. Bilmeyenler için kartlarımı açtıkça açıklayacağım arkadaşlar nasıl bir açılım olduğunu. Evet. Şimdi sevgili Başak Burcu'm.
Şimdi arkadaşlar Başak Burçları, bu kısım senin tarafın, bu kısım aklındaki kişinin tarafı. Ve ortaya da Rumi'nin bu ilişkinin geleceği adına yorumu nedir? Ortak enerjide yorumu nedir? Üç tane kart alacağım ve bunu bakımın en sonunda açacağım arkadaşlar. Klasik tarotu yorumladıktan sonra duygular ve eril dişil kartlarına da bakacağız. Hadi bakalım. Sevgili Başak, senin tarafından başlıyorum. Şimdi Başak Burcu'm burada bir geri çekilme görüyorum. Ee, diyor ki sanki böyle bir yorgunluktan dolayı ya da bir şeylerin değişmeyeceğini düşündüğün için ya da e, birilerinin asıl niyetini, gerçek niyetini görmek için bir süre kendini geri çekmiş olabilirsin. Bu bir ayrılık da olabilir yahut da duygu, düşünce olarak, enerji olarak da geri çekmiş olabilirsin. Bir şeyleri net görmek istediğin bir zaman diliminden geçiyorsun. Ve bu görmek istediğin şeylere istinaden evren sana bir fırsat verecek. Neyi merak ediyorsan önüne gelecek bu önümüzdeki günlerde. Ee, dünya kartı senin bakış açının, yönünün, düşüncelerinin değişeceğini ee, ve senin <coughs> çok pardon ve sana <coughs> artık yeni uğraşların geleceğini söylüyor arkadaşım. Yani artık diyor farklı şeylerle uğraşacaksın, değişik şeylerle uğraşacaksın diyor. Hemen şu mumumuza bir bakalım. Evet. Gündemine baktığımda <coughs> Başak Burcu'm, kusura bakmayın arkadaşlar, biraz rahatsızım. Ee, suları bulandıran bazı sırlar var. Bu sırlar meydana çıkabilir ama sen kendine güven, seninle alakalı değil. Senin çevrendeki insanlarla alakalı olabilir, aklındaki kişiyle alakalı olabilir. Kan bağın olan ya da dostun olan insanlarla da alakalı olabilir. Bazı sırlar meydana çıkacak ve onlarla da uğraş, uğraşman gerekebilir ama seninle alakalı değil, çevrenden duyduğunda şaşıracağın, hani ciddi anlamda tepki vereceğin sırlar bunlar. Onlar ortaya çıkacak dedi. Ee, önümüzdeki süreçte aslında bir bolluk enerjisi geliyor sana ama birileri, bu bolluk enerjisi işinle alakalıdır. Birileri sana o işe gitmemen adına tavsiyede bulunur. Ya da bu bolluk enerjisi e, sosyal medya ile alakalıdır. Bir çalışma yapacaksındır. Birileri sana hayır yapmamalısın gibi yol gösterebilir. Tavsiyeleri reddet çünkü başlayacağın bu işte gerçekten e, kendini ispat edeceksin dedi. Önümüzdeki sürece baktığımda bak çok güzel kendini gösterebileceğin, yeteneğini gösterebileceğin, e, gayet güzel kendini ispat edebileceğin bir döneme giriyorsun. İş dönemine giriyorsun. E, kendini güzel ifade edebileceğin bir dönem olacak. Kendine güveneceğin, özgüveninin yükseleceği bir dönem olacak dedi. Peki sevgili Başaklar, aklındaki kişinin tarafına bakıyorum. Şimdi aklındaki kişi için kadersel bir döngüye girdiğini söylüyor arkadaşım.
Bir karar aşamasında. Bir karar verecek, yol seçecek, taraf seçecek belki de. Bazı planları var, bu planlarında başarılı olmaya çalışıyor ama e, Yıldız kartı diyor ki dilekleri de planlarına istinaden ve dilekleri gerçekleştiği için planlarına da ulaşmış olacak dedi. Gündemine baktığında kesinlikle ve kesinlikle küskünlüklerin bitmesini istiyor. Kesinlikle irtibat istiyor, kupa ası ve hatta e, bu sefer e, bir aile olmak isteyebilir. Bu şekilde bir adım atabilir. Çünkü e, planlarını gerçekleştirdiği için ve artık karar vermesi gereken bir döneme girdiğini bildiği için bu kararı senden yana bir evlilik olarak atacağını söyledi. Ve diyor ki yeteri kadar acı çekmiş, yeteri kadar üzülmüş e, ve artık her şeyin farkında, bilinçli bir şekilde sana gelecek dedi. Önümüzdeki sürece baktığımda arkadaşlar, evet burada isteği dileği sana gelmek, şurada bir can sıkıntısı, o can sıkıntısı da diyor ki burada seni seçersem şurada korunmaya muhtaç olan varlıkları ertelemiş mi olurum? Bakın bu sebepten bir endişe, bir şüphe içerisinde olabilir ama bu korunmaya değer varlıklar nasıl ki şöyle mesela sizinle evlenmek istiyor ama belki çocukları var. Hani bu manada bir ikilemi var ama onu da alçak gönüllülükle halledecek dedi. Peki sevgili Başaklar, duygulara bakalım. Sizin duygularınızla başlıyorum arkadaşlar. Şimdi sizin karşı tarafa bir isteğiniz, arzunuz, özleminiz, sevginiz var. Hatta bazen belki telefonu alıyorsunuz, bir mesaj atayım ya da geri çekiliyorsunuz. Ya da diyorsunuz ki bir ulaşayım, haber göndereyim, geri çekiliyorsunuz. Ee, dayanmaya çalışıyorsunuz, karşı koymaya çalışıyorsunuz. İçinizdeki sevgiye, şefkate, aşka e, dayanmak, direnmeye çalışıyorsunuz dedi. Bunun sebebi de gururdan kaynaklı dedi. Gündeminize baktığımda arkadaşlar bir kavuşum var. Vuslat dedi. Tam yalnızlığın içerisinde. Tam kendini yalnız hissederken diyor ki o en derinindeki yaralar şifalanacak. O en derinindeki yaralar şifa bulacak. Vuslat kartı zaten ee, bir kavuşumun olacağını, bir araya geleceğinizi, tekrar e, karşı karşıya gelmeyi, kavuşmayı gösteriyor. Diyor ki buradaki yalnızlık durumu bitecek dedi arkadaşım. Ve devam ediyorum. Aslında sen birazcık böyle şey yapıyorsun. Ee, bir şeyleri erteliyorsun. Ee, belki de şuradan gelecek olan teklifin farkındasın. Ee, belki de bunun farkındasın ama ona hazır olduğunu düşünmüyorsun. Çünkü burada diyor ki Zaman kazanmaya çalışıyorsun dedi ya. Sen bir zaman kazanmaya çalışıyorsun. O sebepten erteliyorsun ama hayır, artık yapma. Bugünün işini yarına bırakma. Senin galiba aklında kendi civarında düşündüğün birileri var. Buradaki kartın diyor ki yeteri kadar ödün verdin. Daha fazla kendi iyiliğin için kendinden ödün verme dedi. Peki aklındaki kişinin duygularına bakıyorum. Aklındaki kişide bir üzgünlük, bir pişmanlık, bir mahcubiyet var. Neden? Sana karşı sarf ettiği bazı sözler olabilir. Bazı negatif konuşmalar yaşanmış olabilir. Bunlara karşı bir üzüntü, aynı zamanda bir mahcubiyet duygu durumu olabilir. Sana karşı bir yolculuk, olmak istediği yere doğru bir geliş var arkadaşım. Çünkü sana karşı karşı koyamadığı bir duyguyla e, hatta saplantılı bir boyutta çekildiğini söyledi. Size karşı çekildiğini söyledi. Gündemine baktığımda arkadaşlar diyor ki manipüle ediliyorum. Birileri beni durduruyor. Birileri benim zihnimi zorluyor. Birileri benim adımımı zorluyor. Kendimi, düşüncelerimi kontrol altına alamıyorum. Ve sonra beklentilerimin, şu tarafa karşı atacağım beklentilerimin boşa çıkmasından çok fazla endişe ediyorum dedi. Önümüzdeki sürece baktığımda arkadaşlar hayır ya, bu kişi direkt adım atacak. Neden? Diyor ki ya beklentilerim boş çıkarsa diye erteliyorum ama sonra kendimi anlamsız hissediyorum. Boşluk içinde hissediyorum. Ee, olaylara tepkisiz hissediyorum. Ama benim güvendiğim liman sensin diyor. Yani ben sana sığınıyorum, sana geliyorum ve inanılmaz derecede de bir özlem var arkadaşlar. Bir hasret, kavuşma isteği var aklınızdaki kişide. Sanırım bu özleme de yenik düşüp bir adım atacak. Peki sevgili Başaklar, bu ilişkinin ortak geleceği için Rumi ne söylüyor? Şimdi arkadaşım, adalet kartı bu ilişkide hangi taraf hangi tarafa haksızlık yaptı? Hangi taraf hangi tarafın canını yaktıysa onun bedelini ödeyip gelecekler. Ee, yani haksızlık yapan, bir haksızlığa imza atan bunun bedelini ödeyecek, ödeyerek çıkacak karşınıza. Ve kılıçların dörtlüsü aslında haksızlığı yapan da haksızlığa uğrayan da dua ediyor. Her iki tarafın da dileği isteği bir ama sanki haksızlığa uğrayan mum söndü. Haksızlığa uğrayan sanki e, karşı tarafın bunun bedelini ödemesini istiyor. Hani bedelini ödesin ve o şekilde gelsin istiyor. E, ama burada diyor ki dinarların içi olanı, evet, o haksızlığı yapan hangi tarafsa, yapıp can yakıp giden hangi tarafsa neşesini şakıyan bir kuş gibi geri gelecek diyor. Yani giden taraf hangi tarafsa o taraf tekrardan geri gelecek dedi. Peki Başak Burcu'mun erilleri, aklındaki dişil karşında olsaydı sana ne söylerdi?
Bakalım şöyle. Özünden özüme akan saf sevgiyi aslında ben bütün varlığımla hissediyorum dedi. Ve diyor ki ben seninleyken kendimi güvende hissediyorum. Eril de aynısını söyledi. Eril nereden çıktı ya? Aklınızdaki kişi de aynısını söylemişti. Burada da Başak Burcu'mun eril yeri aklındaki dişil de aynısını söylüyor. Diyor ki seninleyken kendimi güvende hissediyorum. Ben seni unutamadım dedi dişiller arkadaşlar. Başak Burcu'mun erillerine dişiller diyor ki ben seni unutamadım. Peki Başak Burçlarımın sevgili dişilleri, aklındaki eril sana ne söylemek istiyor bakalım. Bizi güçlü bir çift olarak görüyorum. Düşüncemde ve gittiğim her yerde yalnız sen varsın. Gördüğüm, hissettiğim sadece sensin dedi. Ve karşına çıkmaya utanıyorum. Beni affeder misin? Galiba burada haksızlığı yapan eriller değil mi? O yüzden bir utanç, hani burada da vermişti pişmanlık, üzüntü, mahcubiyet kartını. Ee, ve karşına çıkmaya utanıyorum, beni affeder misin dedi. Evet sevgili Başaklar, kolektifine yüksek hayrına olsun. Beğeni atan bütün arkadaşlarıma şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.